Kıymetli arıcı arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi iki. Sıcaklıklar çok fazla olduğu için arılarımız kovan önlerine salkım yapmaya başladılar. Evet. Kovan önüne salkım yapan arımız İçeride sıcaktan bunalmış. Çoğunluğu dışarıya doğru çıkmış. Evet, hava serinlediğinde akşamüstü bunlar tekrar içeri girecekler inşallah. Evet. Kovanımız sıcaktan bunalmış. En çok bunalan arı da bu. Herhalde içindeki arı kalabalık. Evet. Arılarımız sıcaktan çok fazla da çalışmıyor. Ancak sabah vakitlerinde çalışıyorlar. Arılar neden kovan önüne gelip böyle salkım yaparlar, birikirler? Sıcaktan birikirler arkadaşlar. Dışarıda nektar azaldığı zaman ve sıcak da çok olduğu zaman kovanın içinde salkım yaparlar. Kovanın dışında salkım yaparlar. Bu şekilde sağda solda vakit geçirirler. Ama şimdiki salkımın sebebi sıcaklık. Herkese Burdur'dan selamlar. Hoşça kalın, arılarla kalın.